Hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Herkese yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz haliniz yerindedir. Bugün ilk defa full hesaptan oynadım. Hesabı bize oynamamız için veren Cüneyt abime çok teşekkür ederim. Canlı yayında da hileye denk geldim. Hileleri vurdum. O da videomuzun içinde mevcut. Umarım videomuz hoşunuza gider. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Keyifli seyirler. Gördüm. Gel gel. Hile lan bu. Hile lan bu. Hile lan bu. Vallahi vurdum. Oğlum silin lan oyunu. Oh. İyi oldu sana. Hain seni. Yatın lan aşağı. Hile. Bot. Gördünüz mü nasıl kaçıyor? Bak bak. Jiro'da Black Exe var. Allah Allah. Allah'ın botları ya. Ev sıkıyor. Geri çıksana buradan. Geri çık. Burada aradayız. Gel gel. Geleni vurdum. Sis at, oyun çevir baba. İkisi öldü bunların. Ben konferanstan git. Ben kendime güveniyorum.
Yok silah. Silah yok.
Bir bayıttım. Bir bayıttım.
Geçmiş olsun, ben öldüm Serhat.
Ben varım ya.
Aa, açamıyorum ki, önümde adam.
Var mı altta? Kaç bana, kaç bana.
Öldüm ben Serhat. Bırakmaz beni. Duracağım ya. Ne oldu?
Bitti. Bir dakika baba, şu önümü halletmem lazım. Tutuyor bu burada.
Öldüler lan. Aha öldürdüm valla. Bir mermi değdi. Tamam.
Çok iyisin Serhat.
Her zaman baba.
Devam et oğlum.
Her zaman reis, her zaman. Bunlar baba, benim burada durman lazım. Benim arabanın yanına çek yani seninkini.
O ağacı çarpacağız değil mi oyun? Yoksa rahat edemez.
Bayılttım. Sağdan vur, sağdan vur, sağından vur.
Batıracak gibi öldüm ben.
Burada. Sana geliyor, sana geliyor, bekle. Aradasın. Tutuyor mu? Tutuyor muhtemelen, ölecek.
Serhat, Serhat. İki baygın, üç baygın var.
Atlayacak. Bum. Öldü.
Oo çok güzel.
Ay döndüm döndüm. Yeter bana. Ben zirve, zirvede sal hacı.
Vallahi harikaydın oğlum. Çok güzel.
Sal, sal zirvede. Döndüm ona, M K'ya döndüm. Rozhok tepeye çıkacak. Geldi. Bakma.
Gördüm adamı Serhat. Önünde ne?
Bir dakika, patlatacağım bir tane daha. Bir tane daha attım baba. Bastın oraya. Oynadım oraya. Kankisi geldi. Canı hiç yok. Kaçsana bir tık, bir tık geri çık, mermim azaldı. Hayır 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 hayır.
Aa!
Ya hala bana sıkıyor Arap ya.
Bir dakika.
Bir dakika.
Basıyorum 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 bir dakika. Arkadaşım tutacak o. Baygın çektim. Birazcık vurdum.
Çok iyisin be. Çok iyisin be Serhat.
Eyvallah baba eyvallah. Alanı ortalıyoruz.
Biliyorum.
Altta adam var, altta adam var, altta adam var. Kalabalık bunlar. Bekle. Tamam. Seni vurdum. Yakayım abi, onları bıraksana, yakayım onları.
Aa. Sen var ya benim kralımsın Serhat.
Baba molotof çekemedim ya. Bura niye bu kadar tutuldu ya? Herkes buraya geliyor.
Baba geldi.
Gelsin gelsin, ses verme. Ses verme. Ses verme. Bekle. Üstündeyim. Bas ona, bas ona. Candayım, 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 candayım. Bomba gelecek, kaç buradan. Öldü. Yanıyorum.
Lan molotof attı lan.
Yanıyorum ben, yanıyorum. Heh, söndürdüm baba. Bayılttın mı? Gel, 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 gel.
Baygın var. Baygın var.
Gel, gel.
Marked a location.
Gel, gel. Aynen. Buradayız.
Neredeler? Ses kasamıyor mu? Neredeler?
Taş, taş. Burası.
Watch out!
Tamam. Baygını çekebilir misin? Çekemiyorsun değil mi?
Gözükmüyor ki Serhat.
Ben bastım onu. Koru beni.
Dikkat et.
Adam var burada, dikkat et.
Koş bana.
Bayıldım.
Helal.
Hala şey var.
Önümde. Tamam. Baba kıyma makinesi nesin ya? Vallahi var ya, acımıyorsun ha. Burayı almam lazım. Ne diyorsun, win gelir mi?
İnşallah Serhat'ım ya. Eğer mermim bol olursa gelir. Serhat her yer buz oldu.
Adam var orada. Ee?
Serhat kurban be. Oy sana kurban be.
Ben olsam alanda adam bırakırım.
Şu an hepsi bir Serhat. Sen bunu biraz bir baymadın mı?
Çok var bunlardan ya.
Benim hakkım be. Bunun hakkını kopardın Serhat.
Son.
Kurban olayım ya. Yani. Oy oy oy. Başa bak be. Acıttırma onu Serhat.
Bir geldi.
Öldü. O da öldü hadi.
Tamam bekleyeceğim baba, bekleyeceğim. Refleksime güvenip geleyim baba.
Serhat ya hiç girme ya bırak hayır. Ya biliyorum refleksini yok mu? Oy oy oy. Helal be Serhat. Nereden nereye geldin be Serhat?
Yani baba ya, elimizden geleni yapıyoruz be reis. Eline sağlık reisim.
Ellerine sağlık bir tane.
Eyvallah baba.
Tonight. Got me. Got me. Can I hear you? Got me.